Gaziantep Büyükşehir Belediyesi elektrikli motosiklet e-scooter alımı işi ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik ihale şeklinde yapılan ihalemize tek istekli teklif vermiştir. Okuyorum. Ömer Selim Gıda Pazarlama Yemek Üretim Hizmetleri İthalat İhracat Sanayi Ticaret Limited Şirketi teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. üç yüz elli yedi bin sekiz yüz yetmiş T L teklifine uygun diyoruz. Elektronik geçici teminat sunmuştur. Tutar yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyoruz. İhalemizi teklif veren teklifini teklifini başarılı bir şekilde açmış ve okumuş bulunuyoruz. Yeterli bilgisindeki tabloları var. Yönüyle kontrol etmiş bulunuyoruz. İşin yaklaşık maliyeti iki yüz kırk iki bin beş yüz altmış altı lira altmış yedi kuruş.